Kırgızistan'da Oş Pazar'da pazarı geziyorum. Kuru yemişler. Sağ olasın, teşekkür. Bakıyorum. Burası Kırgızistan Bişkek'te Oş Pazar. Giyecek ve yiyecek malzemeleri var. Meyveler, sebzeler. Kırgızistan'a özel tatlılar. Bunlar ne acaba? Kuru yemişler, üzümler. Kuşlar da bu arada nasibini alıyor. Bir anons yapılıyor ama bu anons ne anlatıyor bilmiyorum tabi. Dışarıda da duyuluyordu bu anons. 39 39 25 Türkçe anons yapılıyor. Ben şuradan bir çıkayım bakalım. Dışarılara bakalım. Bunlar kurutulmuş peynir olsa gerek. Sabun mudur, peynir midir bilmiyorum. Taş zannedersin. Çekirdek.
Меня увези, тогда я буду рад. Переулки на Старый Арбат. Где идет снегопад. Где меня ждет ее сад.
Hı.
Bunlar Kore'de gördüğüm saydam makarnaya benziyor. Otlar üzerlik tohumuna benziyor. Üzerlik. Bunlar çam herhalde. Çeşitli baharatlar. Pul biber. Bu kişniş herhalde. Karışık baharat. Bunlardan ne biçim çiğ köfte yapılır herhalde. Veya ezme. Geçen ezme tarifi yollamışsın Zübeyde. Onda da görmüştüm. Bu nedir? Defne yaprağına benziyor. Merhaba.
Abi.